Iğdır genelinde rutin kontrollerimize bir yenisini daha ekleyerek şehir merkezinde bulunan tüm umuma açık iş yerlerini denetlemeye başlamış bulunuyoruz. Bu arada esnaflardan ricamız bizlere yardımcı olmaları, en ufak bir şikayetlerini ücretsiz Alo 153 hattına bildirmelerini önemli rica ediyoruz. Şimdiden Iğdır'da yaşayan tüm hemşehrilerimizin yeni yılını kutluyorum, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Iğdır Belediyesi Zabıta Müdürlüğü Iğdır genelinde başlatmış olduğu rutin kontrollerde şehir merkezinde bulunan umuma açık işyerlerini sıkı bir şekilde denetlemeye başladı.
Hayırlı işler, nasılsınız? Ne var ne yok?
Çok sağ olun.
Bu yeni yıl dolayısıyla rutin kontrollerimizde şehir merkezinde belli iş yerlerine denetim yapıyoruz. Bu arada bir bayan kuaförlerimizle ilgili hem erkek kuaförlerimizle ilgili bir denetim söz konusu. Aynı zamanda dernekli bir kuruluş olduğu için tercihen şimdi belli iş yerlerinde denetim yaparken buraya da uğramak mecburiyetindeyiz. Denetim esnasında yetkilisisiniz herhalde.
Evet, benim müdürüm.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Güzel bir nezih bir iş yeriniz var gördüğüm kadarıyla.
Teşekkürler, sağ olun.
Aletleriniz falan temiz durumda.
Müdürüm, bu iş yerinden bugüne kadar hiçbir olumsuz tepki almadık. Hep olumlu tepki aldık.
Öyle mi? Çok güzel.
Hijyenik şartlarda çalışma yaptığı ve şehit için huzurlarınıza teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Gerçekten kardeşimiz iyi bir esnaflık örneği gösteriyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet. Aynı zamanda zannedersem salı günleri kapalı iş yerleri.
Kapalıyız müdürüm. Aha, evet.
Salı günleri kendilerinin almış olduğu karardır.
Derneğin almış olduğu bir karar. Evet.
Biz de destekliyoruz.
Biz de o kararı
Öyle mi? Herhangi bir anormallik.
Herhangi yok, hiç
uymayanları uyarıyoruz müdürüm.
Çok memnunuz müdürüm.
şey yok.
İyi ki de kapandı yani.
Kesin kes kendileri her defasında bizi şey yapıyorlar.
Yıllardır haftanın 7 günü çok zordu çalışmak.
Evet. Evet.
Şimdi çok güzel olduğuna inanıyorum.
Evet.
Hoş geldiniz.
Çok güzel.
Şöyle geçin.
Peki belediye olarak bizden, Zabıta Müdürlüğü'nden herhangi bir sıkıntı, herhangi bir şikayetiniz olumlu veya olumsuz var mı acaba?
Müdürüm zaten derneği destekliyor olmanız bizim için harika bir şey oldu.
Evet.
Teşekkür ederiz. Yani biz memnunuz. Allah razı olsun.
Çok, çok güzel.
Söylenecek bir şeyimiz yok.
Bayan müşterilerimiz zannedersem.
Evet.
Evet, memnun musunuz?
Evet.
Gökçen kuaförümüzden.
Evet, çok memnunuz.
Siz memnunsanız biz dünden memnunuz. Peki, hayırlı işler diliyorum.
14 yıllık
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim müdürüm. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Selam. Hayırlı işler. Komiserim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldin ablacığım.
Denetim yapmak için geldik. Denetimimize Sayın Belediye Zabıta Müdürümüz Erdal Bakan'ı da teşrif ettiler.
Savaş geldi.
Sözü ona veriyoruz.
Evet. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz?
Teşekkürler müdürüm. Allah razı olsun.
Hem bu rutin kontrollerimiz aynı zamanda yeni yıl dolayısıyla şehir merkezinde belli iş yerlerine, umumi açık iş yerlerine denetim yapmaktayız. İş yerinizi gördük. Gerçekten güzel bir yer, güzel bir mekan. Genç arkadaşlarımız hazırlıklı. Şu anda gördüğüm kadarıyla alet edevatları da gayet iyi bir şekilde. Makineleri tertemiz bir durumda. Makasları kullanılır bir şekilde dizayn etmişler. Güzel bir mekan.
İşletmecinin adı soyadı.
İhsan Emre Salman.
Siz işletiyorsunuz burayı zannedersem arkadaşlarla birlikte.
Evet müdürüm. Ben
Evet. Müşteriler de gayet memnun gördüğüm kadarıyla. İş yeri sahibi arkadaşlar da memnunsunuz.
çok şükür.
Çok memnun. Evet, saatler olsun. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun müdürüm.
Çok sağ olun. Hayırlı işler diliyorum.
İhsan Emre.
Sağ olun.
Salman.
Iğdır Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak yılbaşı tedbirleri dolayısıyla denetim yapacağız. Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olasınız. Kolay gelsin arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Şu tenekesi daha kapalı kalması lazım. Şimdi kapalı bırakacaksınız. Hangi cins yağ kullanıyorsunuz? Bize arkadaş birkaç kişi görev verebilir mi? Şey yapabilir mi bize? Yardımcı olabilir mi bilgi konusunda?
Tabii ona da.
Atık yağları falan ne yapıyorsunuz?
Atık yağları yukarıdan şey yapıyoruz.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onları değerlendirmiyoruz. Onları yukarıdan tutuyoruz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz abi. Hoş geldiniz. Iğdır Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak yılbaşı tedbirleri dolayısıyla denetim yapacağız. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bizden muhakkak
Olmasını istiyoruz. Bakın temizsiniz, her şey yolunda. Çok güzel. Bir de ellerinize bakmak istiyorum mümkünse lütfen.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Ya olarak hangisini kullanıyorsunuz?
Mutfak ürünler için bunlar önemlidir.
Yağ. Yağlara
Başkaları için değil yani.
Yağ.
Şöyle
Tamam.
Bir de mutfakta
Geçelim, salonu falan bakalım.